Perviz Alemdar Production təqdim edir.
Ağam dayanacak halimiz yok.
Kesin ateşi!
Ne yapıyorsun sen?
Aa, İran'dan alıyorsunuz silahı, Lübnan'a satıyorsunuz. İsrail yedirir mi bunu size?
İsrail Yezidi'nin her dediği olacak mı bu dünyada? O zaman niye yaşıyoruz?
Zazan'ın işleri mi bunlar?
Demek ki senden ötürü bizi kumpasa getireceklermiş.
Ben bu çocuğu çok sevdim. Tıpkı sizin Polat'ı sevdiğiniz gibi.
Kara ile ilgili ne biliyorsun?
Sevdiğim bir renk. Her ne kadar aklar azalınca karalar artsa da.
Git! Başın gövdenin üzerindeyken git! Zaza! Kendine gel, dilini koparttırma bana. Dilimi!
Bilmeni isterim ki sen benim gelinim değilsin. Benim gözümde oğlumun karısı da değilsin.
Çocuğun var mı?
Var.
Nerede?
Sensin.